sen yoktun sultanım. Hazreti Adem'deydin nurun. Önce cenneti, sonra yeryüzünü şereflendirdin. Adem nuruna affedildi. Arafat bu affa şahitti. Sen yoktun. Hazreti Nuh'un gemisindeydin nurun. Su, gökyüzüyle buluşurken ve bu ilahi bir azap derken Allah nurunu taşıdı bin bir sebeple tufan nurunu selamladı edeple sen yoktun ya Resulallah sözlerden Rabbimiz dedi onlara kendi işlerinden senin ayetlerini okuyacak kitap ve hikmeti öğretecek onlara seni. Alemlerin efendisi diye sana seslendi. Artık ben sizinle çok söyleşmem dedi havarilerine. Çünkü sultanım. Hazreti Abdullah'ın alnındaydı nurun. Başı eğik gezerdi mazlum. Kuteyle göklerden seni sorardı. Varaka seni arardı semada. Anneler kız çocuklarını hep ağlayarak sevdiler. Ağlayarak süslediler ölüme. Ağlayarak hadi dayına gidiyorsun kızım dediler. çocuk atılırken çukura annesinin suretinde bir melek tuttu onu ve tebessüm ederek Hira Nur Dağı'nı gösterdi. bir sessizlik kapladı seher vaktini. Her şey sustu sonmuştu. Hadi diyordu yıldızlar. Hadi diyordu ay. Kainat bir isim duymak istiyordu.